Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı hakkında konuşacağız. Öncelikle, şimdi ilk yerleşik hayata geçildiği dönemlerde insanoğlu tarımla birlikte yerleşik hayata geçiyorlar. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, madencilik, ormancılık gibi doğrudan doğadan elde ettiğimiz ürünleri birincil ekonomik faaliyet olarak değerlendiriyoruz. Yani sen hayvancılıkla hayatını idame ettiriyorsan birincil ekonomik faaliyettesindir. Ya da tarımla ya da madencilikle bu sektörlerde çalışıyorsan birincil ekonomik faaliyet. Bu anlamda baktığında bir ülkenin çalışanlarının büyük çoğunluğu tarım, hayvancılık, madencilik, ormancılık, balıkçılık gibi birincil ekonomik faaliyet sektöründe istihdam ediliyor ise, yani çalışıyor ise bu ülke gelişmemiştir. Gelişmiş ülkede şöyledir sıralama. Gelişmiş ülkede 3, 2, 1. Bu şöyle yıldız atayım, gelişmiş olsun. Gelişmemiş ülkede ise 1, 3 ve 2'dir. Sen insanların çoğunlukta hangi sektörde çalıştığını biliyorsan o ülke hakkında, gelişmişliği hakkında yorum yapabilirsin. 2 ne hocam? 2, örneğin sen domates ürettin. Bu domatesi salçaya çevirdin bir sanayide. Bu ikinci ekonomik faaliyet. Domates üreticisi çiftçi birinci ekonomik faaliyettir. Salça üreticisi yani sanayide ham maddeyi başka bir ürüne çeviren işçi ise ikinci ekonomik faaliyet. Sanayi ham maddeyi başka bir ürüne çeviriyor. Sanayi. Üçüncü ekonomik faaliyet türü ise hiçbir ham madde yok. Öğretmen, doktor, avukat, mühendis, pilot, şoför bunlar hizmetçidir, hizmet verendir. Ham madde yok. Bu üçüncü ekonomik faaliyet. 4 ise bilgi işlem, teknoloji, harita programcılığı yani teknolojik işlerle uğraşan kişiler dördüncü ekonomik faaliyet oluyor. Beşinci ekonomik faaliyet ise CEO'lar, devlet büyükleri, küresel ölçekte söz sahibi kişilerin bulunduğu sektördür. Burada gelişmiş ülkede çalışan nüfusun çoğu hizmet sektöründedir. Daha sonra sanayi, en sonda tarım ve hayvancılık vardır. Gelişmemiş ülkede çalışan nüfusun büyük çoğunluğu birincil ekonomik faaliyet, tarım, hayvancılık, ormancılık gibi. Sonra hizmet, zaten sanayisi olsaydı bu ülke gelişirdi. Dolayısıyla sanayi son planda. Buraya baktığımızda örnekler vermiş bakın kitabımızda, hemen altını çizelim. Etiyopya, Kenya gibi az gelişmiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyetlerin ekonomideki payı daha fazladır. Fakat Almanya, Japonya gibi, mesela Almanya gibi Avrupa ülkeleri, Japonya gibi teknoloji devi ülkeler gelişmiş ülkelerdir ve sanayi ve hizmet sektörüne ait oran daha fazladır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye ekonomisindeki sektörlerin gayri safi milli hasıla içindeki payı incelendiğinde en yüksek oran tarım. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarımdı.
Sonrasında günümüzde ise bu dağılıma baktığımızda tarımın payı giderek azalıyor. Hizmet ve sanayinin payı yükseliyor. Sanayinin gayri safi milli hasıla içindeki payı sürekli artarken tarım sektörünün payı ise azalmaktadır. Bu durum Türkiye'nin ekonomisinin gelişmekte olduğunu gösterir. Şimdi 1924-2020 yıllarında gayri safi milli hasılanın sektörel dağılımını görüyoruz. Öncelikle kahverengi tarımmış, yeşil neymiş? Hizmet. Tarım ve hizmete baktığında tarım %48, sanayi %8, hizmet ise %44'müş. Ama sonrasında tarım 48'den 6'ya düşmüş. Hizmetler 44'ten, bak şurada 44'ten neye düşmüş, çıkmış? 65'e çıkmış. Sanayi ise %8'den %29'a çıkmış, artış göstermiş. Evet, 2020 yılı çalışan nüfusun sektörel dağılımına baktığımızda yarıdan fazlasının ne olduğunu görüyoruz? Hizmet olduğunu görüyoruz. Sonrasında ne var? %21 oranda sanayi, daha sonra tarım, %6,4 ise inşaat oluyor. Evet, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.